Mutlu yıllar sana.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç paylaştı. Nadir bir anıydı. Çekimleri Çeşme Alaçatı'da yapılan yeni filminde Hande Erçel'le kamera karşısına geçen Barış Arduç, sörf hocası Ege karakterini canlandırdı. Ünlü oyuncu sette rüzgar sörfü yaparken çekilmiş bir fotoğrafını sosyal medyada "Ayakta durabildiğim nadir anlardan biriydi" notunu paylaştı.